Kürtler, yüzyıllardır tarih sahnesinde adlarından gurur duyulan köklü bir toplumdur. Binlerce yıl boyunca Orta Doğu'nun kalbinde yaşayan, zengin kültürleri ve derin tarihiyle dikkat çeken bir halktır. Toprağın, sanatın ve direnişin insanlarıdır onlar. Kürtler, dilleri, müzikleri ve el sanatlarıyla öne çıkarlar. Kürtçe, tarihi bir dil olup, derin bir edebiyat geleneğine sahiptir. Efsaneler, halk hikayeleri ve şiirler onların ruhunu ve direniş ruhunu yansıtır. Ancak tarih boyunca Kürtler, yaşadıkları coğrafyalarda çeşitli zorluklarla karşılaştılar. Kimlikleri sıklıkla inkar edildi, siyasi istikrarsızlıklar ve toprak anlaşmazlıklarıyla karşı karşıya kaldılar. Ancak bu zorluklar Kürt halkının direncini ve dayanıklılığını artırdı. Kürtler, toplumsal yapılarında dayanışma ve birlik ruhunu taşırlar. Bu dayanışma duygusu, çeşitli dönemlerde kendini özellikle zor zamanlarda göstermiştir. Mücadelelerinden aldıkları güçle kültürlerini yaşatmak için yoğun bir çaba sarf etmişlerdir. Bugün Kürtler, tarihleri ve kültürel zenginlikleriyle dünya genelinde tanınır hale gelmişlerdir. Kendi topraklarında ve diasporada, sanatta, siyasette ve bilimde önemli roller üstlenmişlerdir. Kürtlerin bu güçlü kültürel kimliği ve dayanışması, geçmişten günümüze ilham kaynağı olmuş ve gelecek nesillere de ilham vermeye devam edecektir. Kürtlerin zengin kültürü ve tarihini keşfetmek için bu videoyu izlediniz. Daha fazla içerikten haberdar olmak ve yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kültürel keşiflerimize birlikte devam edelim. Teşekkürler.